Aslında bak o geliş.
Çünkü İngiltere, İrlanda gibi UK ülkelerinde ne oldu? Sen çıt yaptın değil mi? Dikkatini dağıtmaz lan.
Korktum.
Aya benzer yüreğim. Bunu yapabilir miyim ya?
Araba gelsin.
Tamam, evet. Merhaba arkadaşlar. Ankara Global Vizyon Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı Şirketi Eğitim Danışmanlarından Emel ben. Bugün sizlere eğitimini bir üst segmente taşımak isteyen öğrenciler hangi programları tercih ediyor, hangi ülkelere gitmek istiyor, onlardan bahsetmek istediğimiz bir video serisi hazırlamaya karar verdik ve ben İngiltere ile başlayıp size bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Öğrenciler master programlarını neden İngiltere'yi tercih ediyor? Çünkü Amerika, Kanada gibi ana dili İngilizce olan başka bir ülkede eğer yüksek lisans yapmak isterlerse hem senelik maliyetleri İngiltere'den daha yüksek, hem dövize rağmen, hem de GRE hem de GMAT gibi uluslararası geçerliliği olan matematik ve İngilizcenizin ölçüldüğü sınavlardan belli puanlar almanıza gerek yok. İngiltere master programları sizin ortalamanızı dikkate alıyor, İngilizce seviyenizi dikkate alıyor. Bunlarla beraber diplomanız ve transkriptinize rahat bir şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Ayrıca İngiltere yüksek lisanslarda vize onayı %100. Yani yüksek lisans programını herhangi bir okula kabul aldığınız zaman rahat bir şekilde vizenizi alıp oraya gidip eğitiminizi tamamlayabilirsiniz. Ortalamanız önemli dediğimde bu arada bu eğer çok düşükse, çok düşükten kastım zaten 2'nin altında bir ortalamayla mezun olamıyorsunuz. 2.07 benim ortalamam, 2.15 benim ortalamam, ben başvuramam mı diye düşünmeyin. 2 ortalamayla dahi kabul ettiğini söyleyen okullar var. Bu arada bazı okullar, daha doğrusu şöyle bir algı var bizim ülkemizde. Ben şu okuldan mezun oldum, bu okuldan mezun oldum. İngiltere'de bu 2 ile kabul ediyor ama bu okul 3'ün altında bir ortalamayla kabul etmiyor. Yani bu kötü bir okul mu? Hayır. Yurt dışındaki eğitim sisteminde ben işte şu okulda okudum, aa sen şu okuldan mezun olmuşsun sana bir öncelik veririm gibi bir sistem mevcut değil. Hangi okuldan mezun olduğunuz fark etmeksizin sizin diğer özellikleriniz de kayda alınarak bir değerlendirme yapılıyor. Ama İngilizce muhakkak gerek. Minimum 6 IELTS ile bir IELTS puanı olması gerekiyor. Minimum 6 IELTS ile birçok okula başvuru yapabiliyorsunuz. 6,5, 7, 7,5 işinizi çok daha kolaylaştırır. Sizi bir üst segmente taşır. Değerlendirmede daha üst sıralarda yer alabilirsiniz. Bir diğer konu da aslında öğrenciler çok fazla bizi aradıklarında burs seçeneklerini soruyorlar. Burs seçeneklerinde de biz öğrencilere bir burs yani temin edemiyoruz ama okullar öğrencilere burs imkanı sağlayabiliyorlar. Bazı okullar bazı bölümler için bir burs imkanı sağlıyor ve dönemlik ödemelerinizde bir indirim sağlayabiliyorsunuz ya da kabul aldığınız okulda kabul aldıktan sonra benim ortalamam çok yüksek, şöyle bir işte puanım var, şöyle bir sertifikam var, şöyle bir IELTS puanı elde ettim, böyle bir ekstra başarım var gibi özelliklerinizle başvuru yapıp burs talep etme hakkına da sahipsiniz. Bu da ayrı bir konu.
Gelelim diğer konuya. Şimdi öğrenciler orada yüksek lisans yaptığında yakaladıkları bir diğer avantaj da aslında şu. Genelde yüksek lisanslar İngiltere'de bir sene. Bir senelik eğitiminizi tamamladıktan sonra İngiltere hükümeti size 2 sene daha yasal olarak oturma ve çalışma izni hakkı tanıyor. Ayrıca bazı yüksek lisans programları ekstra olarak bir senede size staj imkanı sunuyor. Yani bir sene eğitim görüp bir senede stajınızı tamamladıktan sonra 2 senelik hakkınızla beraber totalde 4 sene boyunca yasal oturma ve çalışma izniyle beraber İngiltere'de bulunabiliyorsunuz. İngiltere'de master programlarına katılmak istediğiniz zaman illa Eylül'de başlamak zorunda değilsiniz. Bazı üniversiteler bazı bölümler için Ocak kontenjanı da açar. Eylül ya da Ocak fark etmeksizin bir üniversitede bir master programına başvurmak istediğiniz zaman illaki İngilizce puanına sahip olmak zorunda değilsiniz şöyle. Yani İngilizce puanına sahip olmak zorundasınız ama başvurduğunuz anda elinizde o puana sahip değilseniz eğer şartlı kabulünüzü gerçekleştirebiliyoruz. Örnek veriyorum, Eylül başlangıçlı bir bölüme kabul aldığınızda şartlı kabul, Haziran'a kadar İngilizce puanınızı elde etmeniz size söyleniyor. Bir sınava girip puanınızı alıp bölüme başlayabiliyorsunuz. Bu arada IELTS puanınız olmak zorunda dedim fakat bu illa IELTS olmak zorunda değil. İspatlanmış bir İngilizce seviyeniz olması gerekiyor. Bu IELTS olabilir, TOEFL olabilir, PTE sınavı olabilir ya da okulların kabul ettiği farklı alternatif sınavlar olabilir. Bunun haricinde bir de istisnai bazı üniversiteler, bazı bölümler için eğer öğrenci üniversitesindeki eğitimi %100 İngilizce almış ise bunu üniversiteden aldığı bir belgelendirme ile sunup okuldan o şekilde de kabul alabiliyor. Ekstra bir sınav puanı sunmasına gerek olmuyor. İngiltere'de master programlarının aslında bir diğer avantajı da şu. Ödemeyi diğer ülkelerde bulunan programlar gibi tek seferde gitmeden önce yapmanıza gerek yok. Eğitime göre taksitlendirme seçenekleriyle ödemenizi tamamlayabiliyorsunuz. Bana göre master programlarının aslında en güzel avantajlarından biri de eğer tez yazmakta zorlanıyorsanız, çünkü akademik yazı yazmak çok insanı zorlayıcı, sıkıntıya sokucu ya da korkutucu olabiliyor. Bazı okul ve bölümlerde eğer isterseniz bölümünüzü proje yaparak tamamlama seçeneğiniz de mevcut. İngiltere'deki master programlarında tercih edeceğiniz üniversitelerin çoğu aslında dünya standartlarında bu üniversite sıralamalarında ilk 500'de yer alıyor. Yani alacağınız master eğitimi sizi çok yüksek bir noktaya eğitimsel açıdan da CV'niz açısından da yani bir master programı aldığınızda sadece akademik açıdan ilerlemek zorunda değilsiniz aslında. Bu sizin CV'nize, çalışma hayatınıza da çok büyük katkı sağlayacak. Bu bakımdan bu üniversiteyi tercih etmeniz size çok büyük avantaj sağlar. Son olarak da master programlarında İngiltere'yi tercih ettiğinizde size ne kadar bir maliyeti olacağını merak ediyorsanız bir senelik programlar yaklaşık 10.000 pound'dan başlıyor. Yani aslında evet döviz kuru biraz arttı. Evet hepimiz aynı şeylerden muzdaribiz biliyorum. Ama başka bir programa da gitmek isteseniz bile yurt dışında yaklaşık aynı ücretlendirmeyi ödeyeceksiniz ve İngiltere'de bir yüksek lisans yapmış olacaksınız. Ayrıca ardından 2 senede orada yasal yaşama, çalışma ve oturma hakkına sahip olacaksınız. Bu standartlar dahilinde aslında çok avantajlı. Bizi ararsanız eğer sizi daha detaylı bilgilendirebiliriz. Beraber profilinizi değerlendirip yönlendirme yapabiliriz. Instagram sayfamız ve YouTube kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.